Merhaba arkadaşlar, bu kanalımın ilk piyano videosu. Ee, size Hatırla Sevgili'yi çalmak istiyorum. Bir Türk klasiği. Caner Başbuğa'nın e, piyano derslerinden öğrendim. E, onun kanalından. İst- siz piyano ile ilgisi olan ve piyano çalabilenler, e, piyano öğrenmek isteyenler de e, e, piyano dersi için e, Caner Başbuğa'nın videolarını izleyebilir. Şimdi size Caner Başbuğa'nın video, e, e, Hatırla Sevgili'yi çalmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve abone olmayı unutmayınız.